Şimdi hep kitap kitap diyoruz ama bir de burada oyuncakçı var. Ahşap oyuncakçı Ali Baba diye. İnanılmaz güzel bir standı var. Şimdi müşteriler gitsin, kısaca bir bilgi alacağız beyefendiden.
Okuyayım isterseniz.
Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz Hacivat'la Karagöz bakın bu şekilde. Arka tarafı hop böyle açılıyor ve sonra dik durduğunda direkt masanın üstünde kalabiliyor. Gayet güzel düşünülmüş.
Ali Akbey.
Ne kadar diye merak eden olabilir. Üzerinde 50 TL yazıyor. Şimdi arkadaşlar çocuklar en çok bu topaç ilgi gösteriyor. Abi şimdi çevirecek. Bakın şu klasik topaçtı. Bunu değiştirmişler. Bakın bu şekilde yapmışlar. Gayet güzel ahşaptan yapmışlar. Bakın çocuklar da ilgiyle aynısını denemeye çalışıyorlar. Bu da biraz daha değişik daire şeklinde olan var. Abi şimdi tekrardan bunu çalıştırıyor. Fuarda ahşap ürünler gayet ilgi görüyor diye söyleyebilirim. Çocuklar zaten kitapları sevenler, oyuncakları da sevdiği için. Abiye soralım. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Ali Akbey.
Yoruldunuz galiba değil mi? Sürekli akşamda belli oluyor yorgunluk.
Evet, yorulduk. Sağ olun.
Ankara'dan katılıyormuşsunuz.
Ankara'dan katılıyoruz.
Kısaca ürünler hakkında bilgi alabilir miyiz? Nereden temin ediyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Ben Kültür Bakanlığı Geleneksel Sanatları sanatkarıyım.
Ne soruyorlar?
Ürünlerin tamamını kendimiz yapıyoruz.
Oo, süper.
Sağ olun. Kendi tornamız var, kıl testlerimiz var. Orada kesimlerini yapıp.
İthal değil yani bu ürün. Hepsi yerli.
Yok, ithal değil. Ustası da yerli, oyuncak da yerli.
Güzel. Kaç kişi çalışıyor bu işi yapmak için?
İki kişi.
İki kişi yeterli oluyor mu bunlar için?
Eşim ve ben.
Peki ne soruyor ziyaretçi en çok sizlere?
Efendim?
Ziyaretçiler ne soruyor?
Ziyaretçiler en çok eski oyuncakları soruyor, topaçları soruyor, yaylı oyuncakları soruyor.
Aha. İlgi nasıl? Bayağı var galiba. Herkes geçerken mutlaka alıyor.
İlgi var. İlgi var.
Almak isteyenler arkadaşlar bakın burada sosyal medya hesapları var. Abinin kartlistinde gösteriyoruz destek olsun diye. Bol kazançlar dileriz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşürüz.